Arkadaşlar açılalım biraz daha. Biraz daha sağa doğru abi. Sayın Başkanım.
Aramızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk Roman il başkanı.
Ben bütün gençlere çağrıda bulunuyorum. Hem Roman gençlere hem sözüme değer veren bütün gençlere şunu söylemek isterim. Bu ülkeden ümidi kesmesinler. Bu ülkeyi hep beraber yaşanacak bir ülke durumuna getireceğiz. Bunu özgürlükle yapacağız, eşitlikle yapacağız, demokrasiyle yapacağız. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanı'nda, Konak Belediye Başkanı'nda, diğer belediye başkan adaylarımız da 1 Nisan'dan itibaren sizlerle birlikte, halk meclisleriyle birlikte, toplumun sizin gibi kanaat önderleriyle, toplumun kırılgan kesimlerinin güçlü temsilcileriyle birlikte her bir genci önce bu kente sonra bu ülkeye bağlamak için üzerimize düşen neyse yapmak zorundayız. Biz gençlere bu ülkede, bu şehirde hayal kurdurtmak zorundayız. Bunun için gençlere diyoruz ki sandığa gidin. Evet, geçen 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ta kırıldınız, üzüldünüz, hepimiz üzüldük. Ama demokrasiden umudu kesmeyin. Sandığa gidin. Nilüfer Hanım gibi bir cumhuriyet kadınına, 9 tane kadın belediye başkanına, bütün Roman kadınlara emanet ediyorum. Bütün Roman genç kadınlara, bütün Roman kadınlara, kadın adaylara emanet ediyorum. 40 yaş altında 12 tane genç belediye başkanımız var. Lütfen onlara destek versin. Bütün Roman gençlerine emanet ediyorum. İzmir'in bütün gençlerine emanet ediyorum. Cemil Tugay'ı Karşıyaka'dan tanıyan bütün Romanlar yaptığı işlere teşekkür ediyorlar. Sabah gazi aileleri vardı, teşekkür ediyor. Nerede bir dezavantajlı grup, nerede bir yoksul varsa Cemil Tugay'dan razı. Cemil Tugay sosyal belediyecilik yapacak. Cemil Tugay bu kentte yaşayan herkesi değerli gören ve onlara değerli olduğunu hissettiren bir belediyecilik yapacak.
Olan çok değerli Roman dostlarımız. Ben de bugünün heyecanını yaşıyorum. Gelecek 5 yılın heyecanını yaşıyorum aslında. Birebir tanıdığım pek çok dostumuz var aranızda. Bu seçim çalışmaları sırasında tanıştığımız yeni Roman arkadaşlarımız var. Biz geçen yıllarda Karşıyaka'da yerel yönetim gözüyle tüm vatandaşlarımıza eşit bakmanın, hepsine eşit hizmet götürmenin, kentten yararlanma hakkı açısından herkesin eşit hak sahibi olmasının gereğini yerine getirmeye çalıştık. Hizmetlerimizi bu yönde sürdürdük. Sağ olsunlar Bu yolculuğumuzda toplumumuzun çok önemli dezavantajlı kesimlerinden birisi olan Romanlarımızın kendi mahallelerinde sorunlarının çözümünde yine kendi içlerinden çıkan önderlerle kurdukları sivil toplum kuruluşlarıyla yapmış oldukları mücadelede bize yoldaş oldu Roman kardeşlerimizin, Roman komşularımızın. Bunu çok takdir ettiğimi pek çok ortamda söyledim. Onlarla beraber biz Roman Dostu Belediye Ödülünü aldık. Onlarla beraber çok güzel çalışmalar yaptık. Ben bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde farklı konumlarda, görevlerde bulunan tüm Roman arkadaşlarımızla gurur duyuyorum. Onları çalışmalarından dolayı yürekten tebrik ediyorum. Kendi toplumlarına örnek oldukları için, önder oldukları için. Geçen gün Ege Mahallesi'nde beraber yaşadığımız o coşkulu ve güzel ortamda olduğu gibi bundan sonraki günlerde birbirimize karşı sevgi ve saygıyla ama sizlere hizmet etmenin büyük onurunu da yaşayarak güzel bir 5 yıl geçirmeyi diliyorum. Bugünkü konukseverliğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Ve son olarak demin Emin konuşurken aklıma geldi. Bizim Roman mahallemizde, Örnekköy'de bir tane yaşlı teyzemizi hatırladım. İşte mahallede gezerken sandalyenin üzerinde oturuyordu ve dedi ki, bana şöyle yaptı. Ben dedi bugüne kadar hiç oy vermedim dedi. Hiç oy vermedim dedi. Ama önümüzdeki seçimde gelip sana oy vereceğim dedi. Hayatımda duyduğum en güzel sözlerden biriydi. En büyük ödüllerden biriydi. Sizleri gerçekten yürekten seviyorum. Bundan sonraki dönemde Roman çocuklarımız, Roman gençlerimiz başta olmak üzere, kadınlarımız başta olmak üzere hepinizin tüm sorunlarıyla yürekten ilgileneceğime ama bu yolculuğu birlikte yapacağımıza inanmanızı rica ediyorum ve bunu son bir kez daha bu vesileyle ifade etmek istiyorum.
Ya gerçi şurada yazıyor. Konak. 56 yaşında mıymış?
Çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu seçim bu ülkede maden işçilerine güvenlik işçi önlemleri almayıp ölümlere sebep olan siyasetçilerle Genel Başkanımız gibi maden işçilerini sürekli savunan bir siyasetçinin seçimi olacak. Bu seçim Roman toplumunu sürekli sosyal yardımlara mahkum bırakarak onların oylarını almaya çalışan siyasetçilerle Cemil Tugay gibi Karşıyaka'da 5 yıl boyunca Romanlara sayısız hizmet veren siyasetçinin seçimi olacak.
Ben burada Cemil Başkanımla 5 yıldır çalışıyorum. Onun öncesinde çok çok daha fazla tanışmışlığımız vardı ama ben size kısaca Cemil Tugay'ı şöyle anlatabilirim. Karşıyaka'daki Romanlar Karşıyaka Belediyesi'nin belki de yolunu çok fazla bilmiyorlardı. Kendisini belediyeye ait hissetmiyorlardı. Cemil Tugay'la birlikte Karşıyaka'daki tüm Romanlar belediye başkanının ulaşılabilir bir kişi olduğunu hissettiler, öğrendiler. Şu anda da size hepinize şunu söyleyebilirim ki İzmir'de yaşayan tüm Romanlar Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ulaşılabilir, dertlerini anlatılabilir bir kişi olduğunu görecek. İnşallah 5 yıl boyunca Cemil Başkan'la birlikte tüm Romanların miladı yılı olacak. Buradan da Genel Başkanımıza bize Cemil Başkanımız gibi birini görevlendirdiği için çok teşekkür ediyorum.